Tamam Cengiz. Tamam. Ağam geldi. Ağam kusura bakma uyandırdım. Cebin kapalıydı. Cengiz de o yüzden evden aramış. Sana diyecekleri varmış.
Söyle Cengiz, dinliyorum.
Ağam, affet beni. Telefonum kapalıydı, sana ulaşamadım. Ağam yetişemedim. Gitti.
Ne diyorsun sen Cengiz?
Yetişemedim ağam. Azad'ı öldürmüşler.
Hayırdır ağam? Ne oldu?
Hiç hayır değil Şivan. Azad'ı öldürmüşler.
Boran?
Sen ne diyorsun ağam? Kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum Şivan. Çabuk arabaları hazırlasınlar. Gidip bakalım.
Emredersin ağam.
Ne oluyor Boran? Niye Şivan bu kadar telaşlı? Niye bu saatte ayaktasınız?
Şirkette yangın alarmı çalmış. Önemli değil ama yine de gidip bir bakayım ben.
Dikkatli ol. Bu bu haftaki ikinci yangın.
Yangın yoksa da alarm yanlışlıkla çalmış olabilir. Gidip bakayım ben.